Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Baklava hamuru nasıl yapılır onu göstereceğiz. Daha sonra da baklavayı yapacağız. Önce hamur için gerekli olan malzemelerimiz üç tane yumurtamız var. bir çay bardağı sıvı yağımız var. bir çay bardağı e, sütümüz var. iki kaşık kadar elma ya da üzüm sirkesi fark etmez. Biz üzüm sirkesi kullanacağız. Kabartma tozumuz var bir paket kadar. Tuzumuz var. Bir bardak da yoğurdumuz var. Unumuz var. Ama şey su kullanmayacağız. Sadece bu malzemelerle yapacağız. Şimdi kabımızı alalım. Şimdi leğenimize yumurtalarımızı kıralım. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Sirkemizi de ilave ediyoruz. Tuz ilave ediyoruz. O da yani o hamurun kıvamına göre koyacağız. Yani iki tatlı kaşığı kadar bir tuz ek ilave ediyoruz oraya. Kabartma tozumuzu da ilave edeceğiz. Onu böyle bir unlu bu şey olduğu halde bunu eleyelim. Şimdi bunları bir karıştıralım. Şimdi unumuzu eleyerek ekleyelim. Alabildiği kadar un ekleyeceğiz onu. Böyle yumuşak bir hamur olması lazım. Çok böyle katı açılamayan bir hamur olmaması lazım. Yani normal kıvamında olacak. Onun için onu da kontrollü ekliyoruz buna. Beş buçuk bardak kadar bir un gider buna.
Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Yani ne kadar yoğurursak o kadar iyi. Böyle hamur unları alıyoruz, etrafa yayılmış olan unlarımızı. Şimdi bunu beş on dakika en az yoğuracağız. Şöyle bir hamur oldu. Böyle kulak memesi kıvamında, yani sert olmayan yumuşak bir hamur. Şu şekilde. Şimdi onu bezeleyeceğiz. Şimdi bunu uzatıyoruz böyle. Şöyle üçe bölelim onu. Her birini beş tane yapacağız. Çok büyük yapmayacağız. Şöyle bezeler yapıyoruz mandalina kadar. Bezelerimiz hazırlandı. Şimdi yarım saat en az beklemesi gerekiyor. Önceden böyle bir iki saat önceden yapılıp konursa daha iyi olur. Üzerlerine naylon poşet, yani streç film ya da buzdolabı poşetinin şeyinden örtebilirsiniz. Şimdi bezelerimizden bir tane alalım. Bunlar dinlendiler. Bir, bir saate yakın dinlendirdik biz onları. Böyle üzerlerine nişasta serpiyoruz. Açacağız onları. Şöyle genişletiyoruz. Çok ince olacak. Alanımızı açmak için bezeleri yukarı çektik.
Daha sonra elimizde böyle açıyoruz. İstediğimiz incelikte oluyor. Şöyle incelikte bir yufkamız oluyor. İstediğin kadar açabilirsiniz. Bunu şimdi döşeyeceğiz. Orayı da ayrı göstereceğiz. Yufkamız incecik oluyor. Yani istediğiniz kadar açılabilir. Altından da elimiz bile gözüküyor. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde açacağız. Bundan istediğiniz şekilde tatlı yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.